Selamlar. İstanbul'un tam merkezinde çok özel bir dükkana bakıyoruz. Hadi dalalım. Önce fiyattan başlayalım. Bu rakam böylesine bir konum için gerçekten de çok ama çok iyi.
Bakın, bu sadece bir dükkan değil, Zeytinburnu gibi işlek bir yerde akıllıca bir yatırım fırsatı.
Lokasyonumuz İstanbul Zeytinburnu. Yani Avrupa yakasının en hareketli ticari merkezlerinden biri. Daha da detaya inersek Yeşiltepe Mahallesi'ndeyiz. Burası her zaman cıvıl cıvıl bir yerdir.
Ve işte en güzel kısım, dükkan direkt ana caddeye bakıyor. Yani tabela değeriniz tavan yapar.
Düşünün, ulaşım, hastane, çarşı, aklınıza ne gelirse hepsi bir adım uzağınızda. Harika değil mi? Peki bu dükkanı gerçekten akıllı yatırım yapan diğer detaylar ne? Gelin bakalım. İşte temel bilgiler. otuz metrekare, binanın en üst katında ve en önemlisi içinde kiracısı hazır. Bu ne demek biliyor musunuz? Kiracı bulabilir miyim derdi yok. Aldığınız gün kira geliri başlıyor.
Finansman da sorun değil, dükkan krediye uygun olduğu için alım süreci sizin için çok daha kolay olacak.
Binanın kendisi de çok donanımlı. Asansörü, güvenlik kameraları, her şey düşünülmüş. Asya Gayrimenkul'ün dediği gibi bu sadece bir yatırım değil, hayallerinizi gerçekleştirme adımı olabilir.
Yani özetle harika konum, harika fiyat ve anında gelir. Bu fırsat için siz hazır mısınız? Daha fazla bilgi almak veya dükkanı bizzat görmek isterseniz Ulaş Altunel'i aramanız yeterli.